Hepinize selamlar arkadaşlar. Ben değişik videolar. Yok artık, o öyle bir şey yok artık. Ben Aras, ne haber lan hepinize. Uzun süreden bir video atmıyorum. Elektriğin olmadığı köye gittim. O yüzden video atamadım. Bugün Roblox'ta Vecile oynuyoruz. Vecile Tycoon değil ama Vecile. Vecile oynuyoruz. Şöyle arabamız. Burada bir <laughs> sese bak abicim abicim abicim. Sese bakın abicim. Aynı sesini kıs. Bakın. Happy happy happy. Pım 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 pım. Happy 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 happy. Happy happy happy. Çocuğu ezeceğiz vallahi. Ferrari bu arkadaşım, happy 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 arabası. Boys. Happy happy happy. Bım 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 bım. Oraya vurursam yok artık diyecektim ama zaten vurduk. Abicim şuraya vurmaktan bıktım artık ya şöyle. Bakın sesi dinleyin. Bak full ses. Duyuyorsunuz mu arkadaşım? Neyse. Bas gaza. Ya yeter ya. Şuraya vurmaktan bıktım ya. Bıktım oraya vurmaktan. Vurup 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 vurup. Burada çok kötü kaza oluyor burada. 1 milyon kere kaza. Ah be, uçacaktım. Fren ne fren ne? Uçuyoruz. 1, 2. Burası kum diye drift şeyi ya. Drift lastikli kayıyor ya. Full modifiye arkadaşlar. Söyleyelim onu da, full modifiye. Bakın motora, bakın motora. Ya yeter.
<laughs> Ah, sonunda artık kaymıyor. Neden? Çünkü asfalttayız. Asfalt değil aslında, havalimanındayız tamam. Oy bebek bebek. Şunu almak istiyorum ama. Eskiden bu kadar param vardı ama bunu niye almadım ben? Hocam uçak. Uçak beyazdır bir kere arkadaşım. Neden uçak yapıyorsun ki? Yuh. <laughs> Bu ne? Yok artık bu kadar 1 milyon. 53 para nereden kasacağım? Kasacağım ama paramı hiç harcamayacağım. Araba da almayacağım, bir şey almayacağım. Sadece kasacağım paramı öyle yapacağım. Normalde bunu almayacaktım. Ama dur bir gideyim araba bayisine de. Şunu drift atmaktan bıktım artık. Şu konuda drift atıp atıp duruyor. Abicim. Boy. Happy happy happy. Bım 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 bım. Happy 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 happy. Video kısa olacak zaten. Top speed burada. Vecile videoları gelsin mi? Bakalım, yazın bakalım yorumlara. Ya abicim sizi şimdi bir şey diyeceğim de olmayacak da. Ulan kaç kişilik dev kişi, dev kaç kişiyiz yani, binlerce kişiyiz. Oğlum böyle videoları kimse izlemiyor lan. Bir kişi izliyor. O bir kişi kim? Bak galiba bak buradan şeye sesleniyorum. Rüzgar var bir tane böyle Ninja, Lego Ninjago videoları çekiyor onu. Buradan duyuralım adını, ona abone olun. Çocuk zaten rüzgar. Zaten iyice rüzgar olmuş zaten. Rüzgarlıktan rüzgarlığa gelmiş. Çocuk bize merhaba diyor çocuk ya. Çocuğa bir de. Boş ver ne oldu. Ben de bu araba vardı, sattım. Bu Pagani Zonda'ya da hiç alınmıyor yani. Çok pahalı. Ben de bu araba var. Vallahi mimam. Mimam. Mimami. Bu var bende gri renk tabii. Şu gri renk. Happy happy happy. Bakın normalde ben şunu alacaktım. Bir dakika şöyle git git git. <laughs> Bunu alacaktım da. Param yetmedi ya. Bu orijinali o arabanın. Bakın kaç basıyor. Şurada. 425 basıyor.
Çok güzel araba var ya bu. Bu araba mavisi çok yakışıyor. Bu var ya, bu çoğu şarkıda var. Mesela Rapture diye bir şarkı var. Onun şeyinde şöyle şeyler açık böyle süper duruyor var ya. Bende bir ara bu Ferrari vardı da çok iyiydi bu. Şuna bak. Bak bu bende vardı. Bu motor, bu arabalara ben var ya 453 basıyor, 480. Ben bunu almıştım. Top speed'i 500 basıyor bu araba. Bak gerçekten 500 basıyor. Tam 501 basıyor. Bende bunun kırmızısı vardı. Böyle kan kırmızısı böyle. İyiydi. Keşke birazcık daha para kassaydım da bu 1400'lü alsaydım. 1400'lü 507 basıyor ya. Bu çok iyi, bunun içi var ya. Mükemmel bunun içi. Oo, Ferrari bu ne?